Mektuplarım hep geri dönüyordu. Bana bir satır bile yazmadı Selma. Şüphedeydim. Korkuyordum. Yanılmamışım. Başlarına bir felaket gelmiş olmalı. Ama ne? Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor.
Sabır gerektirir. Arayacaksın Faruk Beyzade. Birinden birini bulacaksın elbet ki.
Nerede, nasıl bulurum? Selmasız ne yaparım ben? Nasıl yaşarım?
Ümitsiz olmak yakışmıyor. Bu dünya küçük ise tesadüfler büyüktür demişler.
Yolumu bekliyordu. Sonra kim bilir neler geldi başına. Bana bir haber bile veremeyecek kadar hepsini perişan eden bir olay. Çocuğumuz da çoktan doğmuş olmalı.
Bir gün her şeyler ortaya çıkar. Ne olmuş, ne bitmiş ise öğrenirsin. Selma'ya da bızdığına da kavuşursun. Yeter ki canlar sağ olsun.
Bittim ben. İzlerini kaybettim. Selma'yı da çocuğumu da bir daha hiç, hiç göremeyeceğim.
Zehra, ziyaretçin var. Arzu, senin de.
Ay mutlaka benimkidir.
Bizim hiç gelenimiz olmaz mı anne?
Olmaz evladım. Kimsemiz yok.
Babam da mı gelmeyecek?
Senden şimdiye kadar gizledim ama öğrenmelisin artık.
Neyi gizledin?
Baban ölmüş. Ee, hastalanmış geçen yıl. Ölmüş.
Bir defacık görebilseydim.
Canım. Sen büyüdün artık. Kocaman bir erkeksin. Ağlamak yakışmıyor.
Peki anneciğim, ağlamayacağım.
Aferin.
Ama sen niye ağlıyorsun?
Bir de haberim var, af çıkmış.
Ne demek af çıkmış?
Bizi salıverecekler artık. Buradan kurtulacağız.
Sokağa mı çıkacağız? Dışarıyı görebilecek miyim?
Göreceksin oğlum.
Yaşasın, evimize gideceğiz değil mi?
Evimiz yok. Nereye gideceğimizi hiç bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz anneciğim?
Bilmiyorum oğlum.
Çok uykum geldi. Nerede yatacağız?
Bilmiyor. Bilmiyor. Yağmur da başladı.
Anneciğim, çok yoruldum.
Gel, gel kucağıma. Hop. Ah.
Anneciğim, çok acıktım. Anne acıktım. Ama çok acıktım.
Tamam oğlum, tamam. Bir ekmek verir misiniz? Al bebeğim, al oğlum.
Anneciğim, çok üşüyorum.
Canım, canım, oğlum. Gel. Gel bebeğim.